Yeni bir canlı yayın serisiyle karşınızdayız. Programımızın adı Hafıza. Herkese merhaba. Hafızanın 50. bölümüyle karşınızdayız.
100. bölüm dediniz de daha sonra da ilk bölüme kadar gittiniz. Benim aklıma şey gelmişti. Hani ilk konuştuğumuzda bana bir soru sormuştunuz. Paranın sahipleri diyorsunuz. Bu kim demiştiniz. Ben de dedim ki bir bölümde anlatılacak bir şey değil. En az bir 5 bölüm lazım.
Dedik ki önce Bismillah diyelim. Biz bir 12 bölümde hocam senle işte bu küresel düzeni, bu sistem nasıl kuruldu, neler oluyor, dünya nereye doğru gidiyor? Ancak 12 bölümlük bir şey konuşuruz diye sizle mutabık kaldık. Siz de tamam dediniz. Daha ikinci bölümde biz dedik ki uzatalım şimdiden. Yani geri kalan 10 bölümü zaten çekelim ama bunu devam ettirelim diye. Maşallah hocam.
Bir olay nereden geldi? Daha sonra o sizin söylemiş olduğunuz paranın sahipleri ve bizim girdiğimiz mesele. Girdiğimiz mesele aslında şuydu. Dünyada bir şeyler dönüyor. İki tane bakış açısı var. Bunlardan bir tanesi iç bakış, yani içeriden bakış, yani Türkiye'nin içerisinden. Bu genelde ahlarla vahlarla dolu. Hani sorarsan işte gençlere abi bittik, yandık, öldük falan böyle bir anlayış. İkinci bakış dışarıdan bakış. Dışarıdan baktığında eyvah bir dev geliyor. Biz bunu nasıl durdurabiliriz? İkisinin arasında bir motivasyon farkı var. İçten bakanlar herkes olayı sadece ekonomik açıdan alıyor. Para, maddi gelir. Dıştan bakanların durumu ise çok farklı. Onlar güvenliği önceliyor. Bak Libya'da kan durmuyordu, biz gittik durdu. Kıbrıs'ta kan durmuyordu, biz gittik durdu. Karabağ'da kan durmuyordu, biz gittik durdu. Somali'de durmuyordu, biz gittik durdu. Şimdi Sudan'da duracak. Duracak, durmak zorunda.
İnşallah hocam.
Diğerleri de birbiri peşin sıra gelecek. Çat.
Gençler unutmayın, devletlerden bir devlet değiliz. Biz milletlerden bir millet değiliz. Biz Selçuklu ve Osmanlı gibi iki büyük cihan devletinin mirasını ve tecrübesini kanında, canında, ruhunda, zihninde hala diri tutan bir milletin fertleriyiz.